Merhaba arkadaşlar, bir anda artacak. Tüm Türkiye'ye uyarı geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Hava durumu için son dakika bir anda artacak açıklaması geldi. Bu saatlere dikkat. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yarından itibaren hava sıcaklıklarının artacağını ve mevsim normallerinin dört ila sekiz derece üzerine çıkacağını açıkladı. Buna göre günün en sıcak hava sıcaklıkları ise İstanbul'da otuz üç dereceye kadar çıkacak, Ankara'da otuz yedi dereceye kadar çıkacak ve İzmir'de ise otuz beşlere kadar çıkacak. Buna göre dört ila sekiz derecenin üzerinde seyredeceği tahmin ediliyor hava sıcaklıklarının. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada hava sıcaklıklarının Perşembe gününden itibaren Marmara ile kuzey, iç ve doğu kesimlerde artarak mevsim normallerinin dört ila sekiz derece üzerinde seyredeceği tahmin edilmektedir. Ve, e, yapılan açıklamalara göre öğle saatlerinde sıcak çarpması uyarısı geldi. Sıcak havanın önümüzdeki hafta ortasına kadar etkisini sürdürmesinin beklendiği kaydedilen açıklamada sıcak hava dalgası nedeniyle öğle saatleri olan on bir ila on altı saatleri arasında başta yaşlılar, çocuklar ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın sıcak çarpmasına karşı dikkatli ve tedbirli olmalarına önem arz met-, arz etmektedir bilgisi yer aldı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ülkemizin neredeyse, e, birçok yerinde sıcaklıklar artış gösterecek arkadaşlar. Sizin ilinizde son durum nedir? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.